Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gülpare tatlısı tarifi vereceğim sizlere. Gülparemin içinde kullanacağım malzemeleri tek tek gösterdikten sonra yapım aşamasına geçeceğim. Malzemelerim 2 yemek kaşığı kakao, 2 tatlı kaşığı limon suyu, tepeleme 1 çay bardağı, 1 çay bardağı dolusu, 1 çay bardağı dolusu sıvı şekilde bir yoğurt, 1 adet vanilya, 1 adet kabartma tozu karışımı, 2 su bardağı un, birindeki su bardağındaki un 2 parmak eksik kakao olduğundan dolayı ve 125 gram en son malzeme olarak da fındık bulunmaktadır.
20 sıvı yağ, karışımı, tereyağı.
Tereyağımı yoğurma kabımın içine döktüm. Ondan sonra ise vanilya karışımını döküyorum. 1 çay bardağı dolusu olan sıvı yağımı döküyorum. 1 çay bardağı dolusu olan yoğurdumu döküyorum. 1 çay bardağı tepeleme dolu olan irmiğimi döküyorum. Limon suyumu ekliyorum. Hepsini karıştırıyorum. Hepsini karıştırdıktan sonra bir su bardağı unumu döküyorum. Bir su bardağı unumu döktükten sonra onu iyice karıştırıyorum ve diğer bir su bardağı unumu da ekliyorum. Daha sonra elimle güzelce yoğuruyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. 15 dakika boyunca hamurumu böyle bu şekilde iyice yoğuruyorum. Birazını ayırıp içine kakao atıyorum. İçine kakaomu ekliyorum. Kakaoyu attıktan sonra hamurumu iyice yoğurdum ve hamurumu yarım saat dinlendireceğim. Güzelce sarıp buzdolabına koyuyorum. Ayırdığım diğer hamurumdan güzelce streçleyip buzdolabına koyuyorum. Yarım saat buzdolabını dinlendikten sonra hamurumu buzdolabından çıkardım.
Şu an.
Merdane yardımıyla yavaşça açıyorum. Merdane yardımıyla açtım. Böyle daireler çıkartacağım. Dairelerimi çıkarttım bardak yardımıyla. Şimdi diğer merdane yardımıyla diğer hamurumu da açıyorum bu şekilde.
Hamurumu.
Ve bardakla daireler çıkartıyorum gördüğünüz gibi. Yardımıyla çıkardım dairelerimi. Kakaolu ve sade olmak üzere bu şekilde koyuyorum. Bu şekilde koyduktan sonra
Bu şekilde.
bu şekilde yapıştırarak böyle rulo şeklinde sarıyorum. Böyle kesiyorum ortadan ikiye ve gördüğünüz gibi gül şeklinde oldu hamurum. Ve böyle tepsiye yerleştiriyorum. Tekrar ediyorum. Kakaolu hamurumdan, sade hamurumdan kakaolu hamur, sade hamur, kakaolu hamur olarak şekilde koyuyorum. İlk önce bunu böyle sarıyorum. Bunu böyle sardıktan sonra Hamurumuz yavaşça böyle sara sara rulo haline getiriyorum. Ve bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum. Ve güllerimi oluşturuyorum bu şekilde. Ya da gördüğünüz gibi iki renkli gül şeklini verdim. 175 derecede pişireceğim. 30 dakika boyunca bu şekil olacak arkadaşlar. Fırınım ısınmasaya kadar son aşamasını yapalım. Fındıklarımızı da ekleyelim üzerine. Ekledim. Şimdi fırına vereceğim. 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı suyla şerbetimi hazırlamaya başlıyorum. Fırınım ısınırken. Birazdan tatlımı fırına vereceğim. Yine çok az limon koydum. Tatlılarım pişti. 175 derecede 30 dakika boyunca piştikten sonraki son görünümleri. Sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine şerbetini dökeceğim. Tatlılarımı başka bir tepsinin içine koyacağım şimdi. Tatlılarımı başka bir tepsiye aktardım. İlk sıcaklığı çıktı. Şimdi şerbetini dökeceğim yavaş yavaş başlıyorum arkadaşlar.
Tatlımın üzerine şerbetimi güzelce döktüm. Şerbetini çekmesi için tatlımı 3-4 saat boyunca dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, tatlım şerbetini çektikten sonraki hali. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.